Bir gün sen de anlarsın. Velhasıl diye başlayan nefes. Yol boyunca yanağa tutunan iki küçük çukurda zoraki gülüş. Kim bilire sığınırken gündüzün karanlığında ellerde dünden kalma sönük mumlar. Umutların yalnızlığı serzenişlerinde. Bilmem ki nasıl desek hayat, kalmak mı sana tutunurken, yoksa ya kapı açsak mı yorulurken? Bir gün sen de anlarsın. Buğulu bir çift gözde, kalabalığa donuk bakışların rengine, çizik attığım her doğruya savaş açmaktı gönül. Bir varmış, bir yokmuş dediğimiz iki masal dedemizin dizinde canlandı. Hayalleri dost oldu gönül. Yokuşlarda kulağımıza fısıldayan en güzel doğru. Bir gün sen de anlarsın. Nasıl bilinmez bazen zevahir. Hızlı adımlarda karışır. Hep bir acaba yanar içimizde. Hedefe attığımız kırmızı bir gül kokar huzur dolu anlarda. Bir gün sen de anlarsın. Bir gün sen de anlarsın.